Videoma hoş geldiniz. Bu videoda size yirmi beş T L Play Store hediye kodu nasıl kazanılır bunu göstereceğim. Bunun için Google Play Store'dan Hadi uygulamasını indiriyoruz. Tabii ben daha önce indirmiştim. Bu yüzden, e, direkt açacağım. Aç dedim. Ve açıldı. E, ben Hadi uygulamasına giriş yaptığım gibi otomatik olarak, e, giriş yapılmış bir şekilde karşıma çıktı. Çünkü ben daha önceden bu uygulamayı indirip giriş yapmıştım. Siz açtığınızda ilk önce sizi giriş yapma ekranı karşılayacak. Bu giriş yapma ekranından hızlı girişi seçerek telefon numaranızı isteyecek. Telefon numaranızı yazdıktan sonra size dört haneli kısa bir S M S kodu gelecek. Bu S M S kodunu girerek uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra yirmi beş T L Google Play hediye kodunu nereden kazanacağız peki? Bunun için oyunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aç Kazan ve Mega Çark olarak iki tane oyun var. Bu oyunları oynamak için Joker'e ihtiyacımız var. Ee, ben genelde Aç Kazan oynuyorum. Çünkü Aç Kazan Mega Çark'a göre, e, hediyeleri daha teşvik edici geliyor. Bu arada sadece yirmi beş T L Google Play Store'da hediye çeki değil, e, daha bin bir türlü güzel ve gerçekten kaliteli ödüllere, e, bu sayede ulaşabilirsiniz. Bunun için Joker kazanmamız lazım. Aç Kazan oyununda bir oyun bir Joker demek. Her bir Joker bir oyun demek. Yanlışlıkla tıkladık. Dur. Çıkalım. İlk önce Joker nasıl kazanacağız onu göstereyim. Buradan aşağıdan ortadaki ev simgesine tıkladıktan sonra, e, parayla satın alabileceğimiz gibi burada izle kazandan her beş video izlememize bir Joker kazanabiliriz.
Aç Kazan'a hoş geldin.
Her beş tane reklam izlememize bir tane Joker veriyor. Her bir Joker'le de bir tane oyun oynayabiliyoruz. Bunun için beş tane reklam izleyeceğim şimdi. Ee, ben buraları keserim. Evet arkadaşlar, ben dört tane reklamı izledim. Sonuncuda, e, başlattım videoyu tekrardan. E, yirmi üç saniyelik bir reklam geldi. Bu reklam izlemenin de nasıl olacağını size göstermek istedim. Şimdi bu yirmi üç saniye boyunca bekliyoruz. Bize reklam izletiyor. yedi, altı, beş. Yani bu şekilde sınırsız olarak Joker kazanıp oyun oynayabilirsiniz. Yani güzel bir yol. Evet, Joker kazandın dedi. Sağ yukarıda gördüğünüz kalp sembolü Joker'i temsil ediyor. Gördüğünüz gibi bir tane gelmiş bana, bir tane Joker kazandım. Şimdi hemen ana sayfadaki oyunlar yerine gelip buradan aç kazanın üzerine tıklıyorum. Arkadaşlar daha önceden de dediğim gibi sadece yirmi beş T L Google Play Store hediye kodu değil, daha birçok ödül kazanabilirsiniz. Şimdi bu ödüller ne? Bu ödülleri göstereyim ben size.
Ödülleri gör dedim. Bakalım ödüllere neler kazanacaksın diyor. elli T L Steam hediye kodu, yetmiş beş T L Netflix hediye kodu, hepsiburada nokta com'dan yirmi T L hediye çeki, yirmi beş T L Apple Store hediye kodu, yirmi beş T L Google Play hediye kodu, yirmi beş T L Xbox Store hediye kodu, yirmi beş T L PlayStation Store hediye kodu ve, e, tüm operatörlerde geçerli hediye internetler. Bunların haricinde Joker de gelebiliyor. E, yani şu elli Joker, yüz Joker geldiği zaman gerçekten efsane olurdu galiba. Devam et diyorum. E, isterseniz kazandığımız Joker'den bir el bir oynayalım. Nasıl oluyormuş ona bir bakalım. Aç bir Joker diyor. Bir Joker'imi verdim ve oyuna girdim.
Seni hangi harika hediye bekliyor?
Bu arada oyun kazı kazan mantığında çalışıyor. Bir nesneden üç tane aynısından geldiği zaman kazanıyorsunuz. Bakalım. Gelmedi.
En şanslılar bile bazen kaybeder.
Evet, bugün şanssızız biraz.
Tekrar dene, kazanan sen ol.
Tekrar oyuna çıktı. Tekrar oynayamıyorum çünkü Joker hakkım kalmadı. Ee, video bu kadardı. Emeğime karşılık olarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.